Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanların %99'unun yanlış çözdüğü bir soruyla karşınızdayım. Şeklimiz göründüğü gibi x'i istiyor bizden. Şimdi bu problemi çözmek için neler yapacağız? Hemen hızlıca başlayalım. Hemen şu iki noktayı birleştirip burayı 5 olarak biliyoruz. Neden 5 olarak biliyoruz? 3, 4, 5 üçgeni olduğu için, dik üçgen olduğu için hipotenüs 5'tir. Daha sonra sağ tarafa da soldaki çizginin aynısını çiziyoruz. Burası da 3'tür. Yani sol taraf 3 olduğu için. Aynı şekilde 3, 4, 5 üçgeninden yine buranın 4 olduğunu buluyorum. 5'i daha sonra yukarı yazıyorum. 5 artı 4 ile topladığım zaman x eşittir 9 çıkıyor. Fakat arkadaşlar bu şekil tam ölçekli bir şekil değil. Şekil tam ölçülere göre değil. Bakalım tam ölçülere göre verildiği zaman neler olacak? Şeklin tam ölçülere göre verilmiş hali bu. Buradan buraya bir çizgi çizdiğiniz zaman aslında bu çizgi şu açı 90 derece olmuyor arkadaşlar. Bakın 3'ü de karşıya aldığım zaman 3 burada bitiyor. Tam ölçülere göre olduğu zaman. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Şu kırmızı olan çizginin boyutunu bulduğum zaman ben bunu çok kolay bir şekilde çözerim. Peki bu kırmızı çizginin boyutunu nereden bulacağım? Şeklimizi aynen dışarı alıyoruz ve döndürüyoruz. Şekil zaten böyle bir şey. 3 olan kenarı aşağı indiriyorum arkadaşlar. Daha sonra 4 olan kenarı da sola alıyorum. 4, 3 artı 5 ve hipotenüs olduğunu görüyorsunuz. 90 derecelik açı var. Bu da a kare artı b kare kök içinde olduğu için a'nın karesi yani 4'ün karesi, b'miz 5 artı 3, 5 artı 3 onun karesi. O da eşittir 64 artı 16 kök içinde kök 80 olarak bulunuyor. Kırmızı çizgimiz kök 80'miş. Peki bunun orijinal boyutundaki bizim normal şeklimize koyduğumuz zaman şuranın kök 80 olduğunu biliyorum. Şu üçgene baktığınız zaman bu kök 80 hipotenüs. Şurada 90 derece var. 3'ümüz var ve x'imizi istiyor. X kare artı 3x, 3'ün karesi eşittir kök 80'in karesi arkadaşlar. Buradan x kare artı 9 80 çıkıyor. X eşittir kök 71 olarak bulunuyor. İnsanların %99'unun yanlış çözdüğü sorunun cevabı budur arkadaşlar. Videoyu beğendiysek beğen butonuna basmayı, kanalda lütfen abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin arkadaşlar.